Hepinize selamlar dostlarım. Ben Sanji. Evet, bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox oyununa karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Tank Oyunu adlı oyunu oynayacağız. Yani bu Türk oyunuymuş. Yarım saattir öğretici anlatmaya bana çalışıyor. Onu bir deneyelim hemen. Ha, herhalde böyle böyle hasarı arttırıyoruz. Bu iyi bir şey. Rastgele sıkıyor bu. Mouse'u nereye? Oraya sıkıyor. Güzel. Yanımda bu arada söylemeyi unuttum. Mr. Ghost var. Kendisinin YouTube kanalı var mı bilmiyoruz tabi. Sormadık da. Ama sormak şimdi nasip olur belki. Mr. Ghost bir nasıl diyeyim, YouTube ya da TikTok, Instagram, yani bir sosyal medya platformun var mı hiç hesabın? Chat'e yazabilirsin. Bekliyoruz seni. Tankımızı yükseltebiliriz. Double yapabiliriz. Flame yapabiliriz. Biz flame yapalım. Yok, yapamıyoruz. O zaman double yapalım. Tamam, güzel. Artık ikili ikili vuruyoruz herhalde. Evet. Hemen karakterimizi yükseltelim. Hasarı arttıralım. Mermi hızını biraz daha arttıralım. Mermi sağlığını da arttıralım. Ateş hızı. Bu ne anlama geldi bilmiyorum. Vücut hasarı. Tank hızı. Güzel oldu bence artık. Evet, artık biraz daha hızlı vuruyoruz. Oo, bunda savaş da açabiliyoruz. Kaldırmaya şimdiden başlayalım. Refleksi görüyor musunuz yalnız arkadaşlar? Hemen şöyle bir arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Steal a Brainrot adlı bir oyun var. Bilmeyen yok. Onda eventlar oluyor biliyorsunuz. O eventların da canlı yayında da videosunu yapabilirim. Yani öyle düşünüyorum kendim. Çok istiyorsanız da aşağıdan like atıp abone olmayı. Mr. Ghost sen yazdın mı TikTok var. On Brainrot video. Tamam, iyi, güzel. İstersen bir hesabı da açabilirsin bence, benim tavsiyem. Ben şu an zaten birileriyle savaşıyorum. Bence bir YouTube hesabı oluşturman da senin için iyi olabilir. Şu an birini öldürecek gibiyim. Az kaldı. Alacağım herhalde birini. Ve birini aldım. Son bir kişi daha kaldı. Onu da alırsam iyi. Bu oyun çok çekişmeli gidiyor. Severim böyle oyunları. Bir şey diyeceğim. Bu niye bir anda altılı oldu? Üçlüydü bu. Öldüm herhalde. Tahta oturmaya çalışıyor herkes. Ve öldüm. Yeniden doğma diyelim. Lobiye gitmeye hiç gerek yok. Aa, double'dık düştük bak mesela. Her öldüğümüzde hasarımız gidiyor.
Teker teker 4 yapmayı deneyeceğim. Şeyler var. Deli mücadele. Hepsini şimdi teker teker 4 yapmayı deneyeceğim. 4 yapmayı deneyeceğim. İstersen Mr. Ghost sana da bir YouTube hesabı açabiliriz. Bu arada arkadaşlar sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Palmer. O auto bir şey yani. Buna basınca auto saldırıyor. Tamam, auto saldırsın. Zaten bunu istiyorum. Önümüzde bir rakibimiz var. Bunu hemen almayı deneyelim. Alacak mıyız yoksa? Alabilecek miyim? Tamam, güzel, canı azaldı. Bu bizim için iyi. Ve rakibimizi herhalde vurduk. Evet. Şimdi karşıda bir tane daha rakibimiz var. Bu oyunda arkadaşlar ölmemeyi genellikle garantileyeceksiniz. Öldüğünüzde hasarınız, her şeyiniz gidebiliyor. Sesim kötüyse kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Çünkü mikrofonum biraz sıkıntılı. Bazen ses gidiyor, bazen ses geliyor yani. Değiştirmeyi düşünüyorum zaten. Oyunda gece gündüz de var diyeceğim de şunlar ne? Ben bunları hızımızı da arttırabiliyoruz. Bu şey, evet, Robux bir şey. Gerek yok. Yok. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyecektim Steal a Brainrot'la alakalı. Steal a Brainrot'la arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum eğer çok iyi olursam. Şu anda fazla iyi şeylerim yok yani, öyle öyle şeylerim var. Yani. Biraz daha iyi olursam, karakterlerim, petlerim olursa çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama şu anda değil tabii ki de. Mesela Taco Salısı günleri o katılmayı deneyeceğim. Taco Salısı. Eğer yani ona da katılabilirsek deneyeceğim katılmayı. Ona da katılırsam bizim için çok iyi olur. O sırada zaten yanımda Mr. Ghost ve zor olacak ama şu an zor bu videoda değil. Şu an herhalde olsaydım isteyeceğim. Arkadaşlar özür dilerim, yanlış bir bilgi vermişim. Öldüğünüzde her şeyiniz gitmiyor. Diyor da yani kısmen gibi. Hala ama aldığınız sayı çok iyi şu anda. Aa, rütbemiz var.
Rütbe rütbe ilerliyoruz bunda. Ben şu an 19 seviyeyim. Mr. Ghost sen kaç seviyesin? Sen yazarsın. Bu arada arkadaşlar bu oyun yapımcısı Türk bir arkadaşımız. İstediğimizi seçebiliyorduk. Double seçelim. Index diyor. Ha, index tamam. Tamam. Aynen. Bunlar gibi olmak için böyle. Index tamam. Reflekslerim çok iyi. Sonunda bir tane vurabildim herhalde. Ama herhalde öldüm. Ölmek istemiyorum şu anda. Ve evet. İntikam almak için 139 Robux istiyor bizden. Ödül. Ha, 1000. Ha, birisi yani beni öldüren adamı öldürürse ona 1000 mücevher. Şey gibi, wanted gibi aranıyor işte, ya ölü ya diri. Ona şey mücevher verilir. Lobi demedim. Zaten lobi deyince Titan kaldı. Tamam. İçin hiçbir sorun değil yani bu. Titan kaldıysa. Mağazamızda ne? 9 Robux'a 5 dakikaya 5 dakika hasar 5 10 tane XP, 10.000 tane XP ve 5000 mücevher. Çok iyi. 9999 yıl. Evet, her seviye atladığımızda şey kazanıyoruz. Trigos sen hala seviyeni yazmadın bize. Seviyeni yazar mısın? Scout'u alalım. 17'ymiş. Çok iyi. Ama yani ölün değil mi? Öldü mü? Hiç. Ben seni şu an hiç map'te göremiyorum ya. Savaşsak. Seni map'te hiç göremiyorum. 10 dakika 30 gün falan oralara gelebilir misin VIP erişime? Yani bir PvP atalım istersen. PvP tarzında. Gelebilir misin? Tamam, bekliyoruz o zaman seni. Biraz kötü gelebiliyorsa.
Bekliyoruz seni Mr. Ghost. Allah'ım. VIP erişim biliyorsun değil mi? Onun oradayım bak. Tam önündeyim hatta. Hatta 10 dakikalık VIP erişim kazanacağım şimdi. Sen misin yoksa ya? Yok bu tam mı? Ben buna savaş açarım orada. Vurdum bayağı bir ya herhalde. Daha biraz daha vurmaya devam ediyorum. Mr. Ghost şu an gelme çünkü bir mesele var aramızda bu adamla. Herhalde bu adama da sen vuruyorsun. Gelişim. Eyvallah. Hepsini al. Kırmızıları herhalde patlatınca daha fazla veriyor. Bunlar maviler yem gibi bir şey. Ha ben böyle atıyorum. İyi o zaman ya. Kötü değil. Ben niye böyle vuruyorsam neyse. Üçüncüyüm. Çok iyi. 34 levelle. Bulaşıyor ama kim? Ha, Spike dediği bu herhalde. Tuzak gibi bir şey kuruyorum ben orada. Baş açalım. Şu an alamıyorum. VIP'nin oraya geleceğim. Tamam, VIP'nin orada. Sen de VIP'nin orada mısın? Arkamda. Ve öldüm. 16 seviyede yeniden başlıyorum ve rütbe kazandım. Bir öldürme yapın bla bla bla. Ve rütbe kazandım. Güzel o da. Tamam, rütbe ha, al. Güzel, tamam. Şu an çok iyi. Ben şu an VIP'nin oralarda değil. Ghost. Son bir kere daha bir atmak istiyorum. Şu an VIP'nin orada mısın peki?
Ben çünkü öleceğim. Yok diyor. Tamam, hiç sorun değil. Ölürsem lobiye gideceğim. Öleceğim herhalde. Neyse ölelim bile bile. Hem lobiyi de görmüş oluruz. Hemen şu dibine gireyim hatta. Adamı aldım yanlışlıkla. Adamı öldürdüm. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Gerçekten de iyi oldu bu bizim. Dörtlü dörtlü. Daha hızlı olacak. Dayan. Perfect'lere. BGN öldüm. Lobiye bakalım arkadaşlar. Lobide nelerimiz varmış. Lobide böyle burada da eventlar oluyor yani. Oynayabiliyoruz. Tank Ha buradan da elmasım 7K varmış. 1K'ya bunu alabiliyorum. 5K'ya bunu. 5K'ya 7K böyle böyle ilerliyor. Biz bundan başlayalım ilk mi? Seviye Octapianya mı? Mega oyuncular, mega oyuncular falan da var. Etme mağazası. Buradan da tankımızı yükseltebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı sevinirim. Tekrar söylediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.